Evet, geliyorum. Geldim. Evet arkadaşlar, öncelikle merhaba. Bu benim üç D kalemle ilk çalışmam olacak. Yani daha önce e, ya şey e, ilk video çekmem olacak. Bununla alakalı. Daha önce bir sürü çalışmam var ama hiç video çekmedim. Ama arkadaşlarım işte çek çek izlenir bilmem ne falan filan dedi. Allah onların hatırını kırmamak için çekiyorum. Yani izlensin izlenmesin önemli değil. Ben böyle geçmişte yani yaptığım birçoğu çalışmayı mesela e, unutuyorum. <laughs> En azından videolardan açar izlerim ne yapmıştık burada, ne olmuştu falan diye hazırla, şey hatırlarım. Bir de üç D kalemle alakalı internette zaten pek fazla bir şey yok. Ee, çalışma yok. Öyle. Zaten önce bunu almamayı, <laughs> rengi seçmeye çalışıyorum. Neyse. Şimdi ee, bu filament, filamenti önce tanıyalım. Arkadaşlar filament çok... Bu arada benim kedim var. Kedim de filamente odaklandı. Filament çok tuhaf bir malzeme. Şu zaten amatör bir şey. Ee, bunun daha pahalıları da var internette. Ben üç yüz liraya mı ne aldım falan. Bunlar işte internette yaklaşık bir, e, bir ne kadardı yani? Yani bin beş yüz liraya var, dört bin liraya falan var. Gerçi dört bin liraya üç D yazıcı da alırsınız ama yani bu el, el emeğidir bu. Bugün yapacağımız motif bu. Bir çok sevdiğim bir arkadaşım var. Onun için hazırlıyorum bu motifi. Bakalım. Şöyle bir kalemde bulundurursanız, hani böyle doktorların, e, eczacı tanıdığınız <laughs> falan varsa ondan alabilirsiniz. Yoksa internette de satılıyor. Yani böyle ağrı kesici yazdırmaya giderken isteyin, ben öyle yaptım. Abdi, neyse şimdi reklam şey yapmayalım. <laughs> Reklam olmasın. Ee, bu arada kedim de bu neden ısınmadı? Isınması lazım. Şu anda ısınıyor. Biraz geç ısınıyor. dört beş kere yere düşürdüm ya. Orada bunun aparatı var. Aparatını sabitledim. Dedim ki dengede durur. Gene de dengede durmuyor. Filament ağır basıyor. Pat diye deviriyor. Yani bunu yapan, üreten arkadaşlar bir doğru düzgün bir şekilde üretmemişler ya. Arkadaşlar şeklimiz bu. Şeklimiz bu. Şeklin aynısını vermeye çalışacağız. Aynı renkleri, aynı tonları tutturmaya çalışacağız. Veyahut da farklı doğaçlama da yapabiliriz. İçgüdüsel olarak mesela, içgüdüsel olarak diyorum ya. Hayır. Doğaçlama, doğaçlama da yapabiliriz. İnsan hani ne yapmak istiyorsanız, hangi renkleri seviyorsanız, isterseniz pembeyle yapın. Hiç önemli değil. Burada mesela beyaz hoş durmuş. Benim de hoşuma gitti yani ben tam olarak. Yani bu pembe olsaydı da ben beyazla denerdim bunu.
Öyle. Bunun önce mesela ben e, daha öncesinde kahverengi bir boya vardı. İçinden bayağı bir akıtmanız gerekiyor. Bir de şu çevresinde şey oluyor. E, ne derler ona? Böyle sulanıyor. Yok şey. Sulanmıyor ya şey. E, böyle yanıyor ya. Yandı mı simsiyah oluyor. O da mesela beyaz ya deyince çok kötü duruyor. Yani bu onun bir de şeyin üstünden, motifin üstünden veyahut da yaptığınız işin üstünden temizlemeniz gerekiyor. Bundan sonra da vaktimiz yeterse bir vinç girişiminde bulunacağız. Yani linç değil, vinç. Neyse başlıyorum ben. Haydi bismillah. Çaydan da alayım. Unutuyorum çay içmeyi ya. Yavaş yavaş oluyor bu arada. Yavaş yavaş. Böyle gözüktüğüne bakmayın, güzel olacak. Dalin, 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 dalin. Dalincim. Dalin, yanıyoruz Dalin. Dalin ne yapıyorsun ya? Ha? Babam bak burada yanarsın ama. Böyle yapma bir tanem. Tamam mı? Bak bırakacağım, atlamayacaksın Dalin. Atlarsan yoksa seni anneme teslim ederim. O da seni bacağında uyutur. <laughs> Hadi, hadi. Ulan. Tamam çık. Dalin çıksın arkadaşlar. Çıkmak istiyor. Çıktı. Neyse. Evet, devam ediyoruz kaldığımız yerde. Bakın ucu da şey oldu, biraz donuyor falan da böyle. Neyse. Ucunu temizliyoruz. Bakın böyle simsiyah oluyor. Simsiyah. Neyse. Evet. Kaldığımız yerden devam. Nerede kalmıştık ha? Galiba biraz uzun mu? Fazla e, şu filamentin de uzun olması iyi değil. Makinenin gücü yetmeyebiliyor bazen. Çekemiyor yani. Hani seni çekemeyenler var diyorlar ya. Çekemiyor makinede. Ben de nasıl içiyorum ya? Bir de umarım kayıt ediyordur. Ya hakikaten bir bakayım, bir, biraz sonra bir bakayım. Kayıt yapıyor mu makinamız yoksa yapmıyor mu falan.
Ya iki dakika yere bıraktım hemen. Makine kendini kapatmak için bahane arıyor. İşte bozuldu işte. Bozuldu işte, bozuldu. <laughs> Bozulmadı. Şu anda kaba taslağımız bitti. Kaba taslağımız bittiği zaman arkadaşlar şu anda mesela ben şeyi çıkartıyorum. Tamam mı? Filamentimi, siyah renkteki filamenti çıkartıyorum. Masanın üstünde koyabilirim. Burada bir şey olmaz. Şu şekilde bir çıksın filament. Çektik, filamentimiz çıktı. Şablonumuz bu şekilde oldu arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde şu anda ha, daha öncesinde bunu ters çekip çevirip gene bir yakım işlemi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bakın. Bak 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 bak. Gördün mü? Bak. Şu anda siz göremiyorsunuz ama ben görüyorum. Hatta bunlar çok şey, bazıları yanıyor böyle insanın eline falan geliyor. Dikkat edin eliniz falan yanmasın. Üzülürüm ya. Vay biz seni izledik de işte kolumuz yandı da bacağımız yandı da. Ameliyat masrafları falan. Neyse. Arkadaşlar çok çalıştığı zaman insan yani eli falan filan yani bazı yerde saçmalayabiliyor. Yani abi sonuçta senin dikkatin orada değil ki, kameranın karşısında değil dikkatin. Yani kamerada değil. Seni izleyenlerde de değil dikkatin. Senin yaptığın işte tamamıyla dikkatin. Bazen insan saçmalayabiliyor. Bu da zaten benim ilk çektim bakalım. Ya muhtemelen bu yani ben şeyden adım gibi eminim izlenmeyecek falan filan. Ya benim için de problem teşkil etmiyor. Ama arkadaşlarım kesin bu sefer patladı bilmem ne falan filan. Acayip işler yapıyorsun sen falan filan deyince ben de dedim ki tamam bari Fatih yaptı. Hani en azından ee, bak kardeş ben yaptım. Bak kardeş. Bak kardeş ben yaptım işte olmadı. Olmuyor. Demek ki olmayacak. Bizim benim ya kaderimde hani böyle bir şey yani fenomen olmak varsa bile ben bunun YouTube'dan gelmesini şey YouTube'dan diyorum şey ee, komedi üzerine olmasını isterdim yani, anladın mı? E, güldürmek isterdim yani. İyi bir komedyen olmak isterdim. Ama işte nasip olmayınca olmuyor. Ya belki de komik değilimdir, orasını da bilemiyorum.
Aure keseceğim onu. Tamam tamam tamam. Sen bak burada biraz sarı. Bak gördün mü? İşte böyle bazen kafamız dalıyor, aptallık yapıyoruz. Yapıyoruz değil, yapıyorum. Evet sevgili canlar, şu anda geri sayım için hazır mısınız? La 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 la. Ama ben bunu masanın üstünde durmasını istiyorum ya. Dur ama ya, buradan dursana şu. <clears throat> Yarın da Karslı gibi konuşacağım. Şey, Karslı gibi de zaten Karslıyım da. Şu da benim kedinin tırnak şeyi, hayatta tırnağını kestirmiyor. Ha dışarı çıktı değil mi şu an, göremeyince onu var ya ne biçim korktum ya. Şu anda dın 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 dın. Yavaş, sakin oluyoruz. Acele işe biliyorsunuz ki bir saniye bir saniye. Ah, bak şunları temizlemeden göstermek istemedim, özür dilerim. Fazla da çakmağa vurmayın ha, erir gider. Filament bu şey değil öyle. Ee, dayanıklı falan o kadar dayanıklı değil. Bana bana bakma, benim artık elim alıştı. Ya biz bu işte ustalandık yani, bu resimleri atacağım zaten. Şu şekilde. Bir de müzik olsa var ya acayip güzel olacak da yapamadık. İnşallah kayıt da yapıyordur ha. Derelerden aş- Şunu şöyle düşün. Altında isim olacak arkadaşlar. Şöyle üstünde de bu taç gibi. Ee, ben bunu daha temizleyeceğim yani. Ama ben şu anda gördüğüm kadarıyla efsane bir şey olmuş mu kidir? Evet, güzel olmuş. Gerçekten güzel olmuş. Ha o yandan o yanı, derelerden aşağı. Kanka güzel oldu. Evet. Güzel oldu. Arkadaşlar vinç videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yurtta sulh, cihanda sulh diyorum. Bunun altına arkadaşımın adını yazacağım. Onu da göstermek istemiyorum. Gösterttirmek istemiyorum yani. Ondan dolayı e, arkadaşım yani şimdi kadın diyeceğim ama hani cinsiyetçi yaklaşım da istemiyorum. Yani kadın olsan olur. Ne olur yani, hayırdır. Erkek olsan olur, kadın olsan olur. Doğru mu yani?
Yok hayır, cinsiyetçi yaklaşmayın diye. Ben kendi kendime eğleniyorum. Ben sıkıntı yok. Hoşça kalın, dostça kalın. Ben bunun ufak tefekleri var. Onları ben böyle kendim yaparım. Ee, vinç videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Ben kalkayım da videoyu kapatayım. Kapatacak kimse yok.